Sevgili dostlar merhaba. Ben Eskinin Adamı. Radyo programları yapıyorum. Daha önce benim radyo programlarımı hiç dinlememişseniz umarım sizinle yakın zamanda bir radyo programımda buluşuruz. Benim radyo programlarımı takip edenler ise zaten duymuş olmalılar ve biliyorlar ki özellikle çocukluk ve gençlik yıllarımda çok sıkı bir çizgi roman okuruydum. O dönemlerde takip ettiğim 8-10 çizgi roman karakteri vardı ki ilerleyen yıllarda bu karakterlerle ilgili internette çeşitli yazılar da yazacaktım. O yazıları yazmamın üstünden neredeyse 20 yıl geçti ve artık zamana uymak adına, hatta daha önemlisi radyo programlarımda dinleyicilerime verdiğim sözler nedeniyle şimdi bu çizgi roman karakterlerini video formatında tanıtmak ve anlatmak için Çocukluğumuzun Kahramanları video dizisini hazırladım. İlgiyle izleyeceğinizi umuyorum. Teşekkür ederim.
Eskinin Adamı çizgi roman nostaljisi videosuna hoş geldiniz. Bu video dizisinde, 1970'li ve 1980'li yıllarda popüler olmuş bazı çizgi roman karakterleri anlatılmaktadır. İyi izlemeler dileriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çocukluğumuzun Kahramanları 7. Yüzbaşı Tommiks.
Çizgi roman kahramanı Tommiks esasında 1951 yılında ilk defa İtalya'da SGS Çizim Stüdyosu tarafından geliştirilmişti ve orijinal adı Kapitan Mickey idi. Kapitan Mickey 16 yıl süreyle çizilmeye devam etmiştir. Daha sonra 1955 yılından itibaren Tommiks adını alarak Türkiye'de de yayınlanmaya başladı bu çizgi roman dizisi. Efendim, Tom Mix'i bilenler bilir, bilmeyenler var mı bilmiyorum ama kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Yüzbaşı Tommiks ya da orijinal adıyla Kapitan Mickey, 1835 ve 1840 yılları arasında Amerika'da yaşayan 15-16 yaşlarında bir korucu, Ranger'dır. Bu dönem Amerikan tarihine altına hücum veya batıya göç dönemi olarak bilinir ve Hollywood'un cowboy western filmlerinin konu aldığı işte en hareketli, en kanunsuzlukların yaygın olduğu dönemdir. O dönemde Kuzey Amerika'nın batısı henüz yeni yeni yerleşime açıldığı için bazı bölgelerde ciddi bir yasa dışılık dönemi yaşanmıştı. O zamanlarda asayişi temin etmek için efendim Ranger'lar kullanılıyordu. Ranger araç değil efendim, bir nevi jandarma gibi düşünün. İşte bu dönemde Tommiks Nevada'nın göbeğindeki Culver Kalesi civarında düzeni sağlamakla görevlendirilmiştir. İki alkolik karakter, Konyakçı, asıl adı Doppio ve Doktor Salasso hemen hemen her macerasında Tom Mix'e eşlik ederler. Bu ikili bir yandan kendilerini sürekli komik olayların göbeğinde bulurken diğer yandan da arkadaşları Tom Mix'in yardımına koşmaktan geri kalmazlar. Evet, bir de belirtmek gerek, Konyakçı ve Doktor Salasso alkoliktirler, hep içki içerler, hep içki içerler, neredeyse ayık gezmezler o derece.
Efendim hepsinin ortak düşmanı olan ve koruculardan intikam alma hevesiyle her seferinde yeniden karşılarına çıkan bambaşka maskeler, bambaşka kılıklarla kötülükler peşinde koşan bir de binbir surat Magic Face karakteri vardır ki Tommiks efendim çizgi romanının asıl kötü karakteridir diyebiliriz. Kulver Kalesi komutanı Albay Brown post bıyıklı babacan bir zattır ve onun genç kızı Suzy Tommiks figürünün diğer yardımcı karakterleri olup Suzy ile, genç kız Suzy ile Tommiks arasında zaman zaman elektrikli, zaman zaman hoş bir efendim romans, romantik ilişki cereyan etmektedir. İtalyan SGS karakterleri aslında Tommiks çizgi romanda yer alan bu karakterler aslında o devirde İtalyan çizgi romancıların sıklıkla başvurdukları bir şekilde sinemadan tanıdık gelen bir takım simaların çizgi romana taşınması yöntemiyle yaratıldılar. Söz konusu çizgi romanda mesela Tommiks karakteri Anthony Perkins'ten, Konyakçı karakteri Walter Brennan'dan, Doktor Salasso karakteri ise Stagecoach filminde Thomas Mitchell'ın oynadığı alkolik doktordan esinlenerek yaratılmıştır. Konyakçı karakterine esin kaynağı olabilecek sinema adamlarından biri de 1940'lı yılların western karakter oyuncusu George Gabby Hayes'tir. 1948 yapımı Albuquerque filminde efendim internetten ararsanız siz de göreceksiniz. Adeta konyakçının ta kendisiyle karşılaşırız. Tommiks'le ilgili sizin söylemek, anlatmak, hatırlatmak isteyeceğiniz şeyleri lütfen videonun yorumlar bölümünde belirtin. İlginize teşekkür ederim.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.